Öncelikle bizim ürünümüz bu kozmetik üzerineydi. Doğal, dünkü ürünümüz doğal yağlar, doğal kremler. Onun üzerine bir üretim gerçekleştirdik. Öncelikle internet sitesi açıyoruz. İnternet sitemizin ismi de www.kozmetik.com
<laughs> Çok moda girdik. <laughs>
Ve Instagram ve sosyal medya hesaplarında bir sayfa oluşturduk. Daha sonra internet sitemizde ve hesaplarımızda çekiliş yapıp bunlarla ilgili reklamlar verdik.
3 kişiyi etiketleyip bilmem işte yorumlara yazdığınız zaman bu sayfayı beğendiğinizde gibi klasik artık etiketten bıktığımız <laughs> yöntem işe de yarıyor yani hediyeler çok olduğunda.
Influencer ürünlerin paketlerinden gönderip
Parası verildi.
reklam parası verdik. Üyelik oluşturup üyelerimize tester ürünler gönderdik. Online satış sitemizde zaman zaman kampanyalar düzenledik.
%70 indirim, %50 indirim şeklinde.
Evet.
Ürünlerimizi profesyonel kamerayla stüdyo çekimleri yaptırmayı düşünüyoruz. Hatta bazı influencerlardan falan da çekim yapılıyor. Mesela erkek seçtikleri ya da o tarz mesela sayfalar var, görüyorsunuzdur. Ona özel kod verilip indirimli ürün oluyor o şekilde. Böyle bir şey de düşünüyoruz. Bir de Google'da reklam verebiliriz. Bir de şey düşünüyoruz. Mağazamızda ücretsiz cilt analizi yapılıp ona göre ürün satışı yapılabiliyor.
Müşteri memnuniyetinin ölçülmesiyle alakalı.
Peki siz şunu kozmetik ürün dediniz de ben size şunu söyleyeyim. Kozmetik ürünü satacağınız <clears throat> sektörlerdeki yan sektörler, sizin alanınıza girmeyen yan sektörler neler? Analizini yaptınız mı?
Bizim satacağımız ürünleri
Sizin aynı alanda değil de sizi destekleyen alanlarda bir kaynak oluşturabilir miyiz? Mesela kozmetik ürünleri gelin düğünlerde çok kullanılıyor.
Evet.
Gelinlik yapan sitelere siz web sitenizin reklamını yapabilirsiniz. Gelinlik bakarken kozmetiği de görecek, diyecek ki ben gelinlik alırken kozmetik de buradaymış, biz bu kozmetiği burada kullanabiliriz. Mesela Başka ne? Düğün salonları. Düğün salonlarının web siteleri var mı? Var. Onların web sitelerinin yanına belli bir ücret karşılığında oraya sizin kozmetik ürünlerinin web şeyini koyabilir miyiz?
Oteller.
Mesela şey de olabilir hocam.
Kuaför.
Doğal yaşam, doğal yağlar falan dediler ya, hani sağlıklı yaşamla ilgili siteler falan onları da
Ya da şey de olabilir, doğal taşlar var şu an çok revaçta.
Evet. O da şey de olabilir mesela. Kozmetik dediğim zaman spor salonundaki web siteleri olur. O web sitelerine sizin şeyiniz, reklamlarınız verilebilir.
Reklam verilebilir.
Bak bu daha bir güzel.
Genelde şey oluyor.
Çünkü web sitesine çok önem verdiniz de onun için.
Evet. Doğal yağlarda genelde şey oluyor işte bu doğal taşlar onun reklamını yapıyor. Çünkü şimdi yeni şey çıktı, guaşiva taşları, face roller taşları var. Bunlar masaj yağsız yapılamıyor. Direkt düz cilde. O yüzden de doğal yağlarla genelde taşlar hep birbirlerine reklam veriyorlar. Bu şekilde yardımlaşabiliriz. Evet.